Endüstriyel toplumdan bilgi toplumuna geçişte üretim ve pazarlama enstrümanlarının yeniden şekillendiği bir zaman dilimindeyiz. Verimli ve güçlü bir sanayi için nitelikli iş gücüne sahip olmanın yolu mesleki ve teknik eğitimden geçmekte. Milli Eğitim Bakanlığı olarak alanında lider kurum ve kuruluşlarla kurduğumuz güçlü işbirliğiyle eğitimi sahanın ihtiyaçları doğrultusunda şekillendiriyor, mesleki ve teknik eğitimin niteliğini her geçen gün bir adım öteye taşıyoruz. Mesleki eğitimde öğrencilerimizin staj imkanlarının artırılması ve mesleki eğitim merkezleriyle eğitimin yurdun dört bir yanında yaygınlaşması için devlet desteği kapsamında imkanlar sağlıyor, iş başında gerçekleştirilen eğitimi ve kalkınmanın ön şartı olan istihdamı güçlendiriyoruz. Sanayi siteleri ve organize sanayi bölgeleri bünyelerinde kurduğumuz mesleki eğitim merkezlerimizle üretim ekosisteminin ihtiyaç duyduğu insan kaynaklarının eğitim imkanlarını ülke sathında yaygınlaştırıyor, mesleki eğitimi her yaş ve seviyedeki vatandaşlarımızla buluşturuyoruz. Uzay ve havacılıktan gastronomiye, tarımdan adalete birçok farklı alanda kurduğumuz okullarımızla müfredatı sahayla birlikte revize ediyor, öğretmenlerimizin mesleki eğitimlerini sektörle birlikte veriyoruz. Tematik liselerimizle, bilimle, sporla ve sanatla büyüyen nesiller yetiştirmeyi amaçlıyor, özünü ahilikten, gücünü aziz milletimizden alan mesleki ve teknik eğitim, bugün yeni proje ve işbirlikleriyle gücüne güç katmaya devam ediyor. Eğitimde Türkiye Yüzyılı. Türkiye Cumhuriyeti Millî Eğitim Bakanlığı.